Öncelikle hepinize selam arkadaşlar. Ben bu videoyu Kıbrıs'a geleli yaklaşık 3 hafta oldu. Yeni atabiliyorum. Üzgünüm ama dedim ki elimde bir videom var. En azından bunu paylaşmış olayım. Öncelikle güne sağlıklı bir kahvaltı yaparak başlamıştım. Daha sonra birkaç tane kargom vardı. Onları açtım ve bu ara midem çok kötüydü. Yani o ara <laughs> detoks suyu falan yaptım bayağı bir. Bu tarifi de öyle kendi kafama göre uydurdum ve tadı mükemmel oldu. Ve midemde yoğun bir şişkinlik vardı. Onu indirdi. Bence hani böyle şişkinliğiniz varsa deneyebilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi birazcık bavulumu toparlamaya başladım. Aslında bavulum için şimdi şöyle konuyu ortadan dağıtayım.
Hala bana
Şimdi ben kabin boyuma kıyafetlerimi sığdırmaya çalışıyorum.
Hala
Büyük boy valizime de genel olarak yiyecekler falan koyuyorum. Bir kısmında da işte ayakkabı, ceket, işte kozmetik malzemelerini falan koyuyorum. Kişisel bakım ürünlerini. O yüzden kıyafetlerimi katlıyorum şu anda. Hangilerini götüreceğim, hangilerini götürmeyeceğim belli olsun diye. Yarın yani 20'sinde, 20 Eylül'de, yani bugün saat akşam 8.30'da uçağım var. O yüzden yarın bolca vaktim olacak zaten. Ama şimdi uyuyamadım. O yüzden en azından yarınki işlerimi birazcık azaltayım istiyorum. Ben Trendyol'dan şunları aldım. Ben bunları almayacaktım.
Ben sana hatırlatırım. Her gün gözümün tepene dikilirim. Seve seve yaparım. Benden kolay kurtulamazsın.
Şöyle bu bavul için düzenleyicilerden aldım. Ben bunları aslında bavulum için almadım. Oradaki Kıbrıs'taki dolabım için aldım.
Kaan, ben doktora gittim.
Ben akordeon düzenleyiciler kullanıyordum şunlardan. Fakat benim çekmecem yok. O yüzden bunları kullanmamın bir mantığı fazla olmuyordu. O yüzden ben de şunları böyle işte içine çorapları, iç çamaşırlarını falan koyup böyle kapatıp böyle kullanmak istiyorum. Çünkü diğer türlü bu tarz şeyler çok dağılıyorlar. Bir düzen olur dedim. Hem orada da video çekerim diye düşünüyorum. Her neyse işte. Şimdi kıyafetlerimi katlıyorum. Bayağı katladım aslında.
Eğer bizi kendinden koruyabilirsen, öfkenden, şiddetinden.
Öyle. Daha var da göstermiyorum size teker teker ya. Çok sıkıcı olur öyle.
Yani bu dünyada
İşte bavulumu kapatacağım. Yarın. Sonra gidiyorum zaten.
elbette hasarsız.
Işığım çok kötü odam. Yani şurada lambader var. Ama diğer yerlerde çok kötü açık. O yüzden katlarken falan video çekemiyorum. Böyle çıkıyor yani bakın. Çok karanlık.
Sadece sen varsın.
Üzgünüm. Öyle.
Bu organizerler gerçekten çok işime yaradı arkadaşlar. 3 hafta kullanıp öyle söylüyorum ve valizimi de bayağı toparlamıştı aslında. Ben normalde hani çok gereksiz olduğunu düşünüyordum bu tarz şeylerin ama işimi kolaylaştırdı bayağı bir. Ve hani kendimce bir düzen oluşturmuştum ve hani kıyafetlerimi de yerleştirirken hem güzelce katladığım için de dolaba yerleştirmem bir böyle hani 5 dakikamı falan aldı sadece.
Bavulunda niye bu kadar çok yiyecek var diye kızmayın arkadaşlar. Kıbrıs'ta da var belki aynıları ama Türkiye'de daha ucuzlar kesinlikle. Ve Kıbrıs'ta Alev Kayası diye bir yere gitmiştim. Oradan böyle birkaç tane kesit çekmişim. Onları da ekledim videoya. Tatlıyız yani. <laughs> Ve buranın manzarası gerçekten çok güzel. Biz gittiğimiz zaman bir tane abla vardı orada, böyle çayını kahvesini almış kamp sandalyesiyle oturup kafa dinlemeye gelmişti. Bizimle karşılaşması şoku. Biz de böyle saçma sapan haldeydik yani. Neyse. <laughs> Şimdi size çok güzel bir tarif vermek istiyorum. Ya zaten illa görmüşsünüzdür bunu. Benim uydurduğum bir şey değil. Ben de bir yerden görerek yapıyorum. Böyle lavaş üstünde böyle aslında hamburger gibi ama lavaşlı. Bir yandan taco'ya da benziyor bence. Hiç taco yemedim ama yani görünüş olarak ona benzettik. Normal işte soğan ve baharatlarla bir köfte harcı hazırlıyorum. Böyle bu kadar yani. Daha sonra onu böyle mıcıklıyorum. Sonra top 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 yapıp kıymanın lavaşın üstüne yayacağım. İzleyin, görün. <laughs> İçine koymak için de cheddar ve işte sos aldık bir sürü. Gerçekten mükemmel oldu. Ve işte içine böyle ranch sosla falan çok güzel olabileceğini düşündüğümüz için sadece göbek marulu ekledim. Daha farklı bir şey koymak istemedim, çok karışık olmasın diye.
Daha sonra dediğim gibi işte lavaşın üstüne bu köfteyi güzelce yaydım. Birazcık zor yayılıyor aslında. Belki elimi ıslatıp yapsam daha mı iyi olurdu emin değilim ama birazcık zorlandım yayarken. Ve çok hoş gözükmüyordu açıkçası. Daha sonra ben pişirme konusunda birazcık acemiyim. İlk başta yaktım. Sonrasında elim alıştı galiba. Ters bir şekilde koyuyorum ve pişmesini bekliyorum birazcık. Piştikten sonra da üstüne cheddar peyniri koyup tencere kapağı koyuyorum.
Nasıl yayıyorsun? Elinle mi?
Birazcık cheddar'ın erimesi gerekiyor ama ben o ayarı tutturamadığım için cheddar eriyene kadar lavaşı yaktım. Siz öyle yapmayın diye uyarıyorum. Bunların hepsi birer deneyim tabii ki.
Bahar biliyor mu? Hayır. Bilmiyor, bilmeyecek de. Bilmeyecek tabii. Annemin hastalığının tekrarlanmaması için elimizden ne geliyorsa. Sağ ol Timur.
Hadi gerisini sen.
Tamam, elimi yüzümü yıkayayım ben.
Tamam.
Olur. Hadi.
Olur.
Hadi gerisini ben yapayım, sofrayı da sen hazırla.
Daha sonra içine istediğimiz malzemeleri koyduk. Bu arada sonradan mısır da çıkartmışız ve cips almıştık. Cipsi de böyle elimizle ezip kırıntı haline getirdik. O da böyle ayrı bir çıtırlık verdi. Ve cheddar'la bence bu tarz şeyler çok yakışıyor. Aynı zamanda işte burger sosu, ranch sos ve barbekü sos. <laughs> Barbekü sosu kullandık. Çok çok efsane bir şey oldu. Yani gerçekten 3 tane yedik ve üçü de böyle bizi tıka basa doyurdu.
Aziz kullanalım mı?
İnanılmaz keyifli bir yemekti.
Her şey çok güzel. Ay tabii ki.
Yani. <laughs>
Sana afiyet olsun.
Biraz şu şeyden bakayım sana.
Güzel. Sen valla ne zamandır senin elinden bir şey yemiyorduk. Ne zaman yedik en son?
Şeyde Aziz Uras kazandığında.
Sosun bir tanesi ha buradaymış.
Doğru ya. Şerefime vallahi sofra hazırlamıştım Gülden Sultan.
Ay yemek daha siz abartmayın ya. Yaparım yani. İsteyin yine yaparım. Ne var yani bir iki pilav. <laughs> Ama tabii her zaman istemeyin. Ay hiç benlik değil.
Şey alayım diyorum bir tane buraya. Plak ama şey dijital olanından. Böyle yemek yerken müzik eşliğinde falan dinleyelim. Hatta şey olsa şimdi bizim şarkımız. Aa, niye bizim şarkımız ya harbi? Yani bizim şarkımız ya.
Neydi?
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 Ya hatırlamıyorum. Dur bakayım şey melodisi nasıl ya? La la la. Ya yok mu ya şeyde, hatta o yaz acayip popüler olmuştu şey gittiğimiz yaz Fethiye çocuklarla.
Fethiye? Biz gitmedik Fethiye'ye hiç.
Fethiye'ye.
Fethiye'de mi orası? Ha, Datça olabilir.
Datça'ya gittiğimizde Azuras Bebek'ti.
Ertesi günden tekrar <laughs> benim bugün ilk staj günümdü arkadaşlar ve ben çok heyecanlıydım. Böyle tatlı bir kombin yaptığımı düşünüyorum. Üstümdeki bluzu stajdaki işte yanında durduğum öğretmenim beni çok beğendi. Hatta dedi bluzunu nereden aldın falan. Çok tatlıydı. Okulumuzun ilkokuluna gidiyoruz arkadaşlar. O yüzden yani bizim için çok rahat. Stajdayken video vesaire çekmemiz yasak arkadaşlar. O yüzden okulun içinde video çekemedim maalesef. Ama ilerleyen zamanlarda böyle birazcık hani gizli saklı mı diyeyim artık bir şekilde birkaç video çekmek istiyorum. Stajdan çıktıktan sonra da ben şey yaptım, birazcık ders çalıştım. Müzik öğretim dersimiz var ve ben müzikten yani oldum olası okul hayatım boyunca nefret etmiş bir öğrenciyim. O yüzden böyle hiç müziğim iyi değil. Böyle notaları falan öğreniyoruz şu anda, vuruşları falan. Böyle yüzümden anlaşılacağı üzere de nefret ede ede çalışıyorum ve yüzüm aşırı şiş. Yeni uyanmışım. Çok belli. <laughs> Aa, bu arada staj sonrasında değil, ertesi günün olması lazım. Artık klipleri karıştırmış olabilirim. Okulun bahçesinde işte böyle kampüste birazcık yazı yazıyorum. Böyle bu kadardı aslında. Çok bir şey yapmamışım ama ben gene bu klipleri birleştirip bir video haline getirmek istedim. En azından Kıbrıs'a geldim. Evet. Hayatım devam ediyor. Evet. Hayattayım. <laughs> Bunu böyle tatlı tatlı izlersiniz diye düşündüm. Çok da sıkıcı olmasın diye benimle böyle belki sesimi özlemişsinizdir diye de ses eklemek istedim. Sizi çok öpüyorum tekrardan ve gerçekten güzel, daha güzel videolar çekmek istiyorum. Kıbrıs'la ilgili merak ettiğiniz her ne varsa video haline getirmek istiyorum. O yüzden bana böyle dediğim gibi video önerileri yaparsanız çok sevinirim. Öyle. Burada da kameraya poz kesiyorum ve hoşçakalın.